Arkadaşlar bugün e, sizlere Minecraft çekiyorum. Hmm. Evet arkadaşlar, şöyle bir evim var. Öncelikle göstereyim. Böyle iki tane ender incim var. Bayağı fazla canavar öldürdüm. Ee, işte zümrütlerim, altınım filan, demirim. Öyle Allah. Tipim böyle. Şimdi gece olmuş. Canavar keseceğiz. Canavar keseceğiz. Anam yavaş. Y- yavaş gel oğlum. Evet. Şöyle yavaş. Şöyle. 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 Allah. Gittik. Dırırı. Oynayamadık. Pardon. Heyecan yaptım video çekerken. Yoksa işlerinden geçiyorum ve sanki biraz fazla zombi olmuş. Aa, birbirlerine vurdular. Hızlı vurmayalım. Kritik vuralım. Kritik ve aldık. Allah! Gelme. Çık yukarı, çık, çık, çık. Çık. Of. Güzel katliam yaşandı. Ana örümceğe bak. Tipe bak. Yeni kılıç yapacağız. Kılıcımız altın mı olsun, demir mi olsun? Altın hemen kırılıyor. Örümceğin tipine bakar mısın? Tıs. Hiçbir şey yapmadan öldü. Şu kalkanı da takalım. Hı hı. Kalkan. Canımızı biraz fullleyelim. Ee, Creeper gel dostum. Patlar mısın? Aa, kestik, çok güzel barut. Barut çok güzel oldu. Barut. T N T yapacağım. İşlerine bir koyacağım. Hepsi yok olacak. Bu arada arkadaşlar köyde doğdum. Ee, biraz geliştirdim sizin için. Şöyle portal yapacağız. Bir, iki, bir tane kalıyor. Şunları kıracağım. Tabi diamond bulmamız lazım. Öncelikle. Ee, ben tarla yapmayacağım. Ee, Çünkü ekmeklerimi göstereceğim. Yani kırk dokuz. Daha vardı, bayağı vardı. beş stek ekmeğim vardı. iki stek kaldı. Hayvan gibi savaştım. Şunları yiyelim. Gördüğünüz gibi böyle. Şurada da bir tane daha demir kılıç ve altın kask dikenler bir yapmıştım. Ama kırıldı, kırılacak. Şunu şuraya. Madene inelim bu bölüm. Videolar yirmi dakika falan olacak arkadaşlar, haberiniz olsun. yirmi tane oldu, çok güzel. Hı hı hı. Madene inelim. Maden için yeni kürekler, kazmalar. Kürek ne alaka? Kazmalar yapalım. Konuşamadım. Hmm. Şöyle. Oo, gel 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 gel. Demir kazmamız. Şurada var. Güzel. Bir tane demir kılıç yapalım bir saniye. Şöyle. Güzel. Şunu koyalım. Yalnız her şey tam yetti. O çok iyi değil mi? Şu kılıcı da kıralım kıralım. Nasıl kıralım? Geçemiyorum. Geçemiyorum. Bu arada fırlatıcı yaptım. Gelen, bakın gelen canlılara içinden geçiyor. Aa, Enderman. Enderman, Enderman gelse saldırsak. Hiç oraya gidemem Allah. Şimdi e, arkadaşlar biz e, şurada maden var. Burada bayağı creeper da patlattıydık. Burada madenimize inelim. Nereden kazsak diye bakıyorum. Şuradan kazalım bir. Ha, çakmak taşı çıktı. Bal. Oy! Oğlum! Üç tane çıktı. İstesen çıkmaz. Bu arada biz neyi unuttuk? Ya. Şunu da kıralım buradayken. Oğlum bala bakar mısın? Çakmak taşı çıkıyor sürekli. Nereden de buradan da. Gidelim. Evde bayağı bistek mi ne bayağı vardı. Ya yürü oğlum yürü ya. Heh. Evimiz bayağı uzun gördüğünüz gibi.
Hmm, ne yapacaktık, ne yapacaktık? Meşale alacaktık. Meşale nerede? Wait, what? Ha burada. Bak elli sekiz. Bakın elli sekiz tane var. Konuşamıyorum. Gidelim. Devam ki. Oyuna başladığınızda sıkıcı oluyor. Yani Minecraft'ı bilenler bilir sıkıcı olduğunu. İşte yarım saat elle odun kırıyorsun, ne bileyim. Ben sizi sıkmak istemediğim için direkt böyle altın bulmuş bir şekilde şey yaptım. Neyse. Kazalım. Videoda elmas çıksa çok iyi olmaz mı ya? Evet kazıyoruz, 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 kazıyoruz ama. Ama yok bir şey. Bari demir çıksın. Altın da olur yani. Elmas kesin olur da. Demir çıkacak mı bakalım. O kömür çıktı. Ne yapayım ben kömürü. <clears throat> Sesim gitti. Oğlum milyarlarca kömür var etrafımda zaten. Kasmıyorum ama. Almıyorum. Kazıyorum. Allah, redstone bulduk. Alalım redstone. Allah. Piu. Redstone'ları alalım. Piu. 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 Katman kayasına yaklaşmış olmamız lazım derken yanımızı kazalım. Evet, çok kötü bir maden oldu. Hadi oğlum, hadi oğlum. Gerçi o çıkmayacak. Neyse. Dırırı. Koy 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 koy. Yarım saattir bot gibi zıplıyorum. Ekrana bakmadım. Ne oluyor? Ha, abi yanlışlıkla şöyle koyuyorum ya, sinir oldum. Ya.
Evet, özür dilerim. Hmm, maden çıkmadı. O zaman ne yapalım? Ee, başka bir yer mi kazsak, maden yapmasak? Başka bir yeri deneyelim. Şöyle deniyoruz. Kazmamız gidici. Kazma, kazma. Dırım. Kazma, kazma, kazma gitme. Kazma. Dayan. Kazma kan kaybediyor. Hasta kan kaybediyor. Hastayı kaybediyoruz. <laughs> Olamaz. Olamaz. Hasta ölecek mi? Ha, hasta öldü. Ya oğlum demir de yok ya. Kafayı yiyeceğim. Bütün demirleri sömürmüş. Abi katman kayasına geldik. Hiçbir şey yok. Redstone da yok. Gerçi redstone kolay bulunmuyor da. Neyse. Katman kaya elmas bulsak güzel olur. Ve ben buradaki her şeyi sömürdüğüm için hiçbir şey çıkmıyor. Neyse. Daha iyi maden bulurum gelecek sefere. Orayı kazarız. Şimdi yukarı çıkalım. Yanlışlıkla şeye geçmişim bot gibi. Hı hı. Size karanlık geldi. Ama ben niye koydum bunu? Hemen koyalım. Zaten varmış. Çıkalım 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 çıkalım. Kır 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 kır. Hop, kırma kırma koy. Yanlış söyledim.
Gece ise level kasacağız. İki tane diamond bulursam, pardon beş tane diamond lazım. Başka geriye ihtiyaç yok. Bir tane kazma yaparım işte. Bir tane de büyü masası derken olur. Gece olmamış ama akşam yani. Çok az kalmış. Şimdi evimizi düzenleyelim biraz. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Hmm. Camı alalım. Aynen. Bu yukarıya üçüncü katı cam yapacağım. Cam yapacağım. Hatta ı. Neden gereksiz atlıyorum? yirmi beş tane camımız var. Güzel. Hmm. Gece olmuş. Hayır Creeper, hayır. Patladın. Hiçbir şey olmadı işte. Hiçbir şey olmadı. Anca bize kapattıracağım. Bak şurayı kapattık, şurayı kapattık. Şuralara gidelim, gidelim, gidelim. Bu arada ışıklandıralım arkadaşlar. Siz göremeyebilirsiniz belki. Bu arada arkadaşlar her gün e, e, dokuzda Nono Live'da yayın yapacağım. Mustafa Eren Arslan yazarsanız çıkar. Koyamıyorum. Heh. Orada daha net bir şekilde görürsünüz. Çünkü şu an telefondan çektiğim için daha kalitesiz görünüyor. Yani e, ileride yani ileride demişim. Her gün dokuzda yayın yapıyorum. Yapacağım yani. Bu videoyu yayınladıktan sonra.
Öyle Nono Live'dan gelirseniz sevinirim. Ya zombiler çok basit ya. Kritik vurduğunda zaten e, bayağı da hızlı vuruyorsun ya. Allah. Ekmek. Bir ekmeğimiz var. Acıkmamamız lazım. Hmm. Öbür tarafa gidelim. Enderman spawn olursa güzel olur. Enderman bizi kesiyor ama ya. Yan bakıyoruz, yan dalıyor. Suya girip e, su hayaletlerini keselim. Biraz kork korkutucu olabiliyor Allah. Geldi yine bela. Patla bak, yeni gelen güncellemeyle patlamadan vazgeçebiliyor. Ya patlama ya. Patlama. Barutunu alacaktım kesip. Olmadık yerde patlıyor. Olduk yerde patlamıyor. Cins şey. Hmm. Evet. Abi burada akıntı oluşmuş. Şuraya geçiyorum. Burada bekliyoruz. Gelmezse çıkarız karaya ya. Aha iskelet. Hadi gidelim. Haydi gidelim. İskelet buraya gelir misin? Bak zıplıyorum. Bu arada arkadaşlar tapınak var. Şurada gördüğünüz gibi. Bir saniye ışık koyayım. Anam. Nereden vuruyorsunuz? Ne oldu? Nereden vurdu o? Hiçbir şey anlamadım. Korktum bu arada. Ta oradan mı vurdun? Yuh. Cidden yuh ya. İskelet değil, keskin keskin. Başlarım böyle işe ama. Yanımdaymış, ben de diyorum bu ne biçim iskelet. Kritik kritik öleceğiz. Aldık. Kritik vuruş yapmamız çok önemli. Basılı tutuyoruz. Ee, daha iyi vuruyoruz sol klik.
Gördüğünüz gibi kritik. üç kritikte örümcek ölüyor. Aynen. Gördüğünüz gibi tapınak var şurada. Vurma. Oğlum ben sana ne yaptım ya? Of, şu çakmak taşlarını alalım. Suyun altından ateş ediyormuş. Ben de diyorum o ne biçim iskelet. beş yüz metre öteden ateş ediyor. Hı hı. Anne, anne kolum yok. Ya. Tövbe tövbe. Anam, orta çarşı karıştı. Üç kalpli. Hayda, kalkanı takmadık. Ayvayı yedik. Gel kaç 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 kaç. Gel kaç. E. Kalkan. Şimdi gelin lan. Adamı hasta etmeyin. Parkur yapamıyorum. Oğlum hemen dağılmışsınız. Parti yeni başlıyor. Derken ölmem çok iyi olmaz mıydı? Hayda. Anam! Anne, anne kolum yok. Ben de tam arkama bakacaktım. Diyecektim ki bizim zombi nereye gitti? Bir kalple aldım mı? Eve gidelim. Hala bir kalpte şey yapmaya çalışıyorum. Yemek. Yemek. Ya. Alamadım. Yemek. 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 Kardeşim uyandı. Yemek, yemek. Yemek yedik. Hala yemek diyoruz ya. Allah'ım. Ya bura niye patladı? Ve iskeletler şeyler falan öldü mü? Ha, orada var. Ay. Arkadaşlar Skyblock istiyorsanız yani şey demek arkadaşlar. Ee, Skyblock böyle adada adalar var. Yukarıda işte adada adalar var. Mükemmel geldi.
Arkadaşlar üçlü mızrak atan e, hayalet geldi. Ayva yedik. Neredesin kanka? Anam. Abi öyle bir çıkıyor ki. Ben bunu alır mıyım ya? Biz buna dalarız. Canımızı fullleyin. Dalarız. Alınca inşallah şu mızraktan çıkar. Kanka gittin mi hemen? Sabah oluyor ya. Gitmemiş. Hata yaptık. Kankam sen yukarı gelsen. Benim oksijen diye bir şey var da sen tabii ölü olduğun için. Öl bir dakika ya. Ölüler nasıl ölüyor? Şimdi aklıma geldi cidden. Anam. Oğlum adam kamufle oluyor bir de. Ölüyorum. Gel oğlum karaya gel. Allah Allah. Gel lan. bir versus bir. Gel. Gel bebeğim. Of ne oldu? Geberdin mi? Altında çıkıyor. Aa, kömür bulduk. Altında çıkıyor bazen. Güzel. Kaç tane var? üç. Oğlum üçü okuyamıyorum Minecraft'ta ya. İpteyken özellikle. İpteki sayıları okuyamıyorum. Çünkü ikisi de beyaz ya. Çizgi çizgi. Hmm. Bu arada arkadaşlar yanıma gelmeyi unutmayın. Ee, arkadaşlar bir şansımızı deneyelim mi? Gelecek bölüm. Çok gelişmedik belki ama kaskımızı takarız. Büyülü kaskı. Ee, şuradaki sandıktan bulduydum. Şuradaki tapınağa gideriz. End portalını bulursak buluruz. Orada yalnız ölebiliriz. Ayvayı yiyebiliriz. Güzel şeyler kaybetmemek için çok şey gitmeyeceğim. Yine kalkan, e, kılıç falan alacağım. Ama yani yine de çok atıyorum bütün demirlerimi, o altınlarımı almayacağım yani. Alsam ne bileyim. Şunu koyalım. Evdeki meşale sayısı çok iyi değil mi? Acıkmışım.
Biz bu arada tavanı şeyden yapacağız ama kum kasarız gelecek bölüm. Ya da ben kasarım. Sizle beraber pişirir şey yaparız. Hmm, kumu kasarım. Size beraber pişiririz. Döşeriz. Bu da üç katlı olsun. bir, iki, üç. Şöyle. Oğlum hiçbir şey ne yetmedi ya. Neyse arkadaşlar, e, bu seferki bölüm bu kadardı. E, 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 videoyu beğendiyseniz ne, canavar gibi değil miyim? Öyle değişik sesler çıkarıyorum ya. İntihar ettim. Ölmedim. Bir saniye, değişik yerlere girdik. Neyse arkadaşlar, e, ne? O nasıl bir yemek, gördünüz mü? Elimde havada tutarak yiyorum. Çok iyi. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, görüşürüz, bay bay.